İbn Arabi'den bir örnek vereyim. Muhittin İbn Arabi Tetbirat iki yüz yirmi altı iki yüz yirmi yedi. Bu itaat üstün körü ve ihlaslı olması lazımdır. Mürşide olan itaat. Üstün körü ve ihlasla olması lazımdır. Şartsız ve tam olmalıdır. Şartsız ve tam teslimi. Allah bana diyor, bunlar kendilerine teslim ediyor. Mürit, tevilsiz, cevapsız, özürsüz ve tepkisiz şeyhin emirlerine harfiyen bağlı kalır. Fazilet, üstünlük bu. Aynen bunları bize böyle öğrettiler ve yaptırdılar yıllarca. Bunu ben yaşamış olan biriyim. Şunları okurken o günleri hatırlıyorum. Zanda bulunmuyorum. Bunu hep vurgulayacağım. Ben bunları yaşadım. Allah'ın dinini bu zannediyorduk. Şeyhin emirlerine harfiyen bağlı kalır. Örnekleri çok. Şeyhin emri akıl dışı. Hatta haram işlemeyi de emretse, harfiyen bu emirlere itaat etmesi lazımdır. Şerata muhalefet ettiğini görsem bile, şeriat Allah'ın hükümleri, Allah'ın kanunları, bunlara muhalefet ettiğini, bir içki içtiğini, çok affedersiniz zina yaptığını görseniz bile aklınızda bir şüphe olamaz. Onda bir hikmet vardır. Hani günümüzde örnekleri neydi? O Ali İskender Evrenesoğlu'nun video ses kayıtları düştü internete. Bakın görün. O son derece ahlaksızca müritlerine, annesine, kızına uygulamayı, o terbiyesizliği yapıyor. Ondan sonra da diyor ki imtihan ettim diyor. Ve ben bunu onun müritlerinden bir tanesiyle konuştum. Aynen bu ifadeyi verdi. İmtihan etti diyor. Onda nefs yok ki dedi. O nefsini Cenab-ı Hakk'a teslim etti. Yani fenafillah makamına çıktı, orada yok oldu. Allah'tan bir parça olup yeryüzüne geldi. Yeryüzünde geziyor, onda irade yok. O yüzden teslim oluyoruz ona diyor. Allah'a teslimiyet budur diyor yani. Onlar o makamlara çıktılar, Allah'ın zatında fena oldular, yok oldular. Ve burada görevlendirildiler. Bizim onlara teslimiyetimiz Allah'a teslimdir. Onlarda irade yok ki. Nefs yok ki onlarda. O konuşurken Allah konuşuyor zannediyoruz diyor. Ee, önümüze gelir. Okurum onu da size. Devam edeyim. İbn Arabi ne demiş? Şerata muhalefet ettiğini görsen bile ona itiraz etmeyi aklından bile geçirmemelisin. Çünkü insan masum değildir. İyi de